Evet, S A T'nin dokuzuncu grubunu şu anda tanıtım dersini yapıyorum. Bu herhangi bir şekilde bir ders değil. Sadece bir tanıtım dersi. Hem katılmak isteyenlere hem de e, aynı zamanda dersin nasıl işleneceğini, nasıl bir ders olduğunu anlamak için yapılmış bir e, çalışma. Değişik bir strateji uyguluyoruz. Bilginiz olmasında fayda var. Nasıl olduğunu bilmeniz açısından. E, birincisi, en önemli konulardan bir tanesi S A T Verbal dersi çok önemli bir ders. Çünkü hatta bunun e, özellikle de şöyle bir e, size kolay olması için yazarak da anlatacağım ki en azından elimizde S A T ile ilgili olarak S A T tanıtım olarak değerlendirelim. S A T Reasoning nedir? Bu kadar neden önemli? Gerçek anlamda neden bize kapı açıyor? Nerelerde kullanılabilir? Nasıl çalışılacak? Bunu değerlendirmiş ve şekillendirmiş olalım. Bu dersin en önemli amaçlarından biri bu olsun. S A T Reasoning e, bizim e, tanımımızla değerlendirildiğinde üç kısımdan oluşuyor. S A T Reasoning diye tanımladığımız yer aslında tüm üniversitelerin birinci derecede e, tüm üniversitelerin aldığı bir sınav. S A T Reasoning diye tanımladığı yer sadece ezbere dayalı değil, özellikle S A T'nin açılımı olan Scholastic Aptitude Test olarak geçiyor. Yani sadece sizin herhangi bir şekilde İngilizce bilmenizle alakalı değil. İşte bizim native speaker hocalarımız var, biz çok iyiyiz diyemezsiniz. Tüm Amerika, e, Amerikan öğrencilerin, Amerika'da okuyan tüm liselerdeki öğrencilerin aldığı bir sınav. O yüzden öyle sizin tahmin ettiğiniz kadar kolay bir sınav değil. Niçin çok önemli? Bu testin en önemli konularından bir tanesi bu S A T, yani S A T'nin S'si Scholastic'den geliyor, A'sı Aptitude'den geliyor. Bu kelime çok önemli. Test ise bu anlamda belli zaten. Buradaki aptitude kelimesi inanılmaz önemli. Sizin belli bir şekilde belli bir alandaki yetkinliğinizi değerlendiriyor. O yüzden testte aslında bakıldığında bildiğiniz, alenen görmüş olduğunuz bir aslında I Q testi. Bildiğiniz I Q testi. Bir kısmınızı test yaptığım için çok iyi biliyorum. I Q testi olması nedeniyle beş tane önemli kavramı bakıyor. I Q testinin içinde yer alan.
Sizin verbal yatkınlığınızı, dil becerinizi, I Q testlerinin en önemli özelliklerinden biridir. Bu bütün hani, e, çok iyi bilinen yapıların içinde de göründüğünde visual kısmını değerlendirtiyor. Ne kadar visual olarak e, comprehension'ınız yüksek onu görüyor.
Hmm. Koş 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 koş.
Üçüncü en önemli noktalardan bir tanesi math capacity'yi ölçüyor. Dört, short term, long term, long term memory veriyor. Kapasitenizi oluşuyor ve speed, hızınıza bakıyor. Bu anla bu önemli konulardan biri. Speed process. Ne kadar bir olayı nasıl proses ediyorsunuz? Ee, bunun üzerinden gidebiliyor. O yüzden bu bizim için önemli konulardan bir tanesi. Bu bildiğimiz, e, konulardan biri. E, değerlendirdiğimiz kısımlardan bir tanesi. Bu yüzden de genel itibariyle öğrencinin bu kapasitesini değerlendiriyor. Bu sadece I Q tarafı. Ama bir de onun dışında aptitude kısmı var. Aptitude testi neye bakıyor? En önemli baktığı konulardan bir tanesi aptitude testte birinci derecede değerlendirdiği en önemli noktalardan bir tanesi şu. Çok önemli bir konu bu da. Değerlendirdiğimiz, gördüğümüz konulardan biri. O da şu. Ciddi olarak bizden aptitude olarak time management'ınıza bakıyor. Concentration'ınızın ne kadar yüksek olup olmadığını değerlendiriyor. Bu önemli konulardan bir tanesi. Under stress, özellikle under pressure, ne kadar stress management'ınız doğru ona bakıyor. Bu önemli konulardan bir tanesi. Organization'ınıza bakıyor. Bazı şeyleri nasıl organize ettiğinizi. Bu anlamda önemli konulardan bir tane bu konuları. O yüzden genel itibariyle aptitude olarak değerlendirdiğimizde gördüğümüz kısım bu. O yüzden çok meşakkatli bir sınav. Yani öyle kolay bir sınav değil. İlk başta anlatınca aa lay lay lom ne kadar basitmiş gibi geliyor ama sınavın özellikle tanımladığı yerler sizin değerlendirdiğiniz konulardan biri.